Ama yapacak bir şey yok.
Gerçekten.
Yani bir yandan da gerçekleri konuşmak, gerçekleri görmek lazım. Yani bizim takımlarımız ve yöneticilerimiz zaman zaman hayal dünyasında yaşayabiliyorlar. Yani mevcut e, kale, hani pozisyonlarını çok gör. Ha ben şunu söyleyeyim sana, ekonomik anlamda da problemler olduğu için kulüplerimizde ondan dolayı da yaşanıyor bunlar. Ama bir de realite var Melike. Bir yandan da hani gerçekleri görmek lazım.
Şimdi bir Talhasız'dan Yağız abi iyi yayınlar. Fenerbahçe pasör bir orta saha mı bakıyor Tielemans gibi yoksa Bissouma tarzı driblingçi mi diye sormuş.
Yok.
Yani o da bir örnek verelim deyince öyle örnekler vermek istemiş.
Yani Edson Alvarez geldi altıya. altı, altı, altı bölümünü doldurdu Fenerbahçe.
Bitti artık altı numara. altı numara da çok önemli.
Aynen öyle.
Yani sen beklediğini ver, vermez dedin ama
Hayır, ben beklediğini vermez demedim. Bisum, e, Fenerbahçeli taraftarların hayal ettiği orta saha merkezi merkezine yapılan transfer Alvarez değil. Alvarez başka bir konu.
değil.
Alvarez, Alvarez altı numara.
altı numara.
Alvarez Amrabat'ın gidişi, baksana ben ne dedim aylardır söylüyorum. Sen de yaptığımız yayınlarda da. Kamptan sonra ne diye tweet attım ben? Amrabat, Diego Carlos, Djiku, Becao, bir isim daha vardı.
Evet.
Kimdi? Livakovic mi?
Livakovic gidecek dedin.
Satılabilir raporu verdi diye.
Evet.
O gün ne haberler çıktı? Birçok haber çıktı değil mi? Yani bir, bir isim özelinde de söylemiyorum bunu. Hani meslektaşlarımız yanlış anlamasın. Ne dediler? Kampta çok önemli işler yapıldığına dair de birçok haberler çıktı. Benim o gün inandığım istihbarat oydu. Bugün gelinen nokta haklılığımız ortaya çıktı. Ha bu haklılığımız ortaya çıksın diye haber yapmadım ben. Amrabat niye oynuyor diyorlar. Çünkü oyuncu yok.
Yok.
Ne yapsın yani hoca?
Yokluktan oldu.
Kendisi mi oynasın?
Peki şimdi